Rü'yet-i vech-i mâhı bî-mukarîn için ömrümü helâk ettim hâr-ı gülüm. Bir kez daha temâşâ edip seni, beni kulun eder misin yine? Yakut-u mercan al yanaklarından aldığım bir buseyi, tekrar zebûnun olan maşukuna bî-inat hoş gönlünle verir misin yine? Hasreti bitakat kalmışken yıllarca, bülbül gibi söylediğin şarkıları unutmuşken murur zamandan yine söyleyip cuşu huruşuma vesile olur musun yine? Attığın her adımda hayvanat dahi hayran iken yürüyüşüne, elimden tutup nevbaharda mor gelincikler arasında koşar mıyız yine? Uzaktan işaret edip gel dediğinde, derd-ü ahzanımı nisyan edip koşarken birbirimize, iltika ettiğimizde sarılır mıyız kendimizden geçerek yine? Aşk-ı muhabbetimiz destan olmuşken dilinde şuaranın, bize anlatan şiirleri terennüm ederken, can-ı ruhumu teslim alır mısın yine? Hâl-i sekeratta gibi ağuşuma sarılıp, izhar-ı aşk ederek amak-ı kalbinden gelen ihsasınla, cennet ehli misali ayağımı yerden keser misin yine? Dilinden dökülüp gelen her defasında farklı bir tınıyla aşkım deyip, esaretimi beyanla bastığın turaba yüz sürüp kölen gibi hizmetinde daim eder misin yine? Neharımda verdiğin mutluluğu leyalimde de rüyalarıma teşrif edip, cinani bibahalarda karşılıklı muhabbet eder miyiz yine? Beyaz gelinlikler giyip bimesil güzelliğinle, kıskandırarak bize vuslatı hak görmeyenleri, sebebi firakımızın mevt olduğunu beyanla bana gelir misin yine? Saçından bir teli, ıtrı teninden bir hüzme lezzeti, şehla gözlerindeki bakışlarını yıllar geçse de ilk gün gibi hediye eder misin yine? Muhtaç, Abd-i Halil-i Rahmansın, kaç kula nasip bu aşk, bilmelisin kıymetini. Gelmeden nazara berdevamı aşk etmelisin yine.